Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizinle birlikte A sınıfı bir IP adresinin nasıl alt ağlara bölüneceğini öğreneceğiz. Daha önceki videolarda C sınıfı için anlatmıştım bunu. Şimdi de A sınıfı için anlatacağım. Şimdi karşımıza duran örneğe bakacak olursak karşımızda 10.0.0.0/8 bir örnek var. İlk oktetine bakıyoruz. İlk okteti 1 ile 126 aralığında olduğu için bu A sınıfı bir IP adresidir. Bunun subnet maskını bulacak olursak eğer subnet maskı nasıl buluyorduk? A bitlerinin 1, host bitlerinin 0 olduğu aralıktı. Yani ilk 8 bitin 1, geriye kalan 24 bitin de 0 olduğu durummuş. O zaman subnet maskım 255 0 0 0'dır. Bu alt ağlara bölünmemiş bir A sınıfı IP adresi. Şimdi bunu bir de alt ağlara böleceğimiz bir örnekte görelim. Arkadaşlar, bu örnekte de slash 8 yerine slash 10 var. Yani ilk 10 biti biz A biti olarak kullanacağız. Şöyle yapacağız. İlk 10 biti 1 yazacağız. Geriye kalan 22 bit de 0. Bu şekilde biz subnet maskımızı bulacağız. Nasıl buluyoruz? Yazalım. Yani karşımızda da gördüğümüz şekilde yazdığımızda ilk okteti hepsini 1 yaptığımız zaman 255. İkinci oktete geçiyorum. İkinci oktette sadece 2 tane bit kullanıyorum. 8 artı 2'den 2 bit kullanıyorum. Yani 2 üzeri 7 ve 2 üzeri 6'yı kullanıyorum. Bu kaç etti? 192. Geriye kalan bitlerin hepsi de 0. Üçüncü oktetim o zaman 0. Dördüncü oktetim de 0. Bu örneğin subnet maskı ne oldu? 255, 192, 0, 0. Daha önceki videoda bunu anlatmıştım arkadaşlar. 2 üzeri n formülü bize kaç alt ağa böldüğümüzü vermekteydi. Biz A bit olarak ekstradan 2 bit kullandık. Yani 2 üzeri 2'den 4 alt ağa bölmüş olduk. Geriye kalan 22 bit de host sayısını verecekti bize. Bu da 2 üzeri m eksi 2. Yani kaç olacak? 2 üzeri 22 eksi 2 her alt ağda bulunan host sayısını bize verir. O zaman şimdi network adresimizi, broadcast adresimizi, ilk ve son IP'lerimizi yazacağımız bir tablo oluşturalım. Arkadaşlar, 4 alt ağa böleceğiz demiştik. Yani 256 sayısını 4'e bölüyorum. 64. Her network adresini 64 bitte bir değişeceğim. Bu kısa yol aslında. Bunu binary sistem şeklinde de yapabiliriz. Ben o kısma girmiyorum. Yani bu daha pratik olduğu için bunu anlatacağım size.
Daha önceki videoda da bu şekilde anlatmıştım. O zaman network adreslerimizi yazalım arkadaşlar. Birinci ağın network adresi 10.0.0.0, 64'te ikinci ağa geçecek. Ve şu an işlemlerimizi ikinci oktette gerçekleştiriyoruz. Çünkü ikinci oktetten ben bit aldım, A bitine kattım. İkinci ağımızda o zaman 10 64 0 0, üçüncü ağımız 10 128 0 0, dördüncü ağımızda 10 192 0 0. Şimdi broadcast adreslerini yazacağımız zaman da arkadaşlar, broadcast adresi bir network adresinde kullanılan son IP adresidir. Hani host sayısını bulurken eksi 2 yapıyoruz ya. Bunların biri network adresini çıkarıyoruz. İkincisi de broadcast adresini çıkarıyoruz. Geriye kalan IP'ler kullanılabilir IP adresi bizim için. Şimdi broadcast adreslerimize bakalım. Arkadaşlar, ikinci ağa geçmeden bir önceki adres bizim birinci ağımızın broadcast adresidir. O zaman 10, 63, 255, 255. İkinci ağ için de şöyle. Üçüncü ağa geçmeden bir önceki IP adresi bizim broadcast adresimizdir. İkinci ağın broadcast adresidir. O zaman 10, 127, 255, 255. Üçüncü ağında 10, 191, 255, 255. Dördüncü ağında 10, 255, 255, 255. Şimdi ilk ve son IP adreslerimize bakalım. İlk IP adresi network adresine 1 eklediğimizde elde ettiğimiz IP adresimizdir. 10.0.0.1. Son IP adresi de broadcast'ten bir önceki IP adresidir. O da 10, 63, 255, 254'tür. Bunları siz tek tek bakıp kendiniz de yazabilirsiniz arkadaşlar. Buradan kontrolünü de sağlarsınız. Zaten ekranda görülmekte. Ben şimdi hızlıca başka bir örneğe geçeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, bu örneğimizde de 10.0.0.0 yine network adresimiz var ve slash 18. Bu sefer 18 bize diyor ki ilk 18 bit A biti, geriye kalan 14 bit de host biti. Ben bunu 8'li bitleri tek tek göstermek için yazdım. İlk 18'e 1 dedim. Geriye kalanlara da 0 dedim. Yani birinci oktetim subnet maskını bulabilmek için birinci oktetimin hepsine 1 yazdığım için 255. İkinci oktetimin de yine her bite 1 yazdığım için yine 255. Üçüncü bitimde A bit olarak sadece 2 tane bit kullanmışım. Bu da 2 üzeri 7 artı 2 üzeri 6'dan 192'dir. Son oktetimde arkadaşlar 0.
Şimdi ben hani A sınıfı IP adresinin 8'de 8'e ek olarak 10 tane daha A biti kullanmışım ya. Yani 2 üzeri 10 eşittir 1024 tane alt ağa böldüm bu örnekte. Geriye kalan 14 de host bitiydi. 2 üzeri 14 eksi 2 16.382 de her alt ağda bulunan host sayısını vermekte. Şimdi bunun network adresini, broadcast adresini yazalım. Arkadaşlar birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü alt ağ için yazdım. Bunda da bir önceki şeye gidiyorum. Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi sadece üçüncü oktette işlem yapıyormuş gibi başlıyorum. İki tane bit kullandım. Yani 4, 252'den 4. 256'yı 4'e bölüyorum. Hani bir önceki örnekte nasıl yapmışsam şu anda da aynısını yapıyorum ama 3. oktette işlemlerimi yapıyorum. Şimdi bakalım. Birinci network adresimin A adresi 10.0.0.0. İkincinin 10, hani 256'yı 4'e böldüm ya, orada elde ettiğim 64'ü 3. oktette kullanacağım bu sefer. Bir önceki örnekten farklı olarak. İkinci network adresim de 10.0.64.0. Üçüncüsü 10.0.128.0. Dördüncü network adresim de 10.0.192.0. Gördüğünüz gibi 64 64 ilerledim. Ne demiştik? Broadcast adresi o ağdaki kullanılabilir son IP adresiydi. Yani ikinci network'e geçmeden kullandığım son IP benim birinci network'ümün broadcast oluyor. 10 0 63 255. Bu kısmı tam anlamanız için ikinci ve üçüncü network'te tekrar söylüyorum. Üçüncü network'ün A adresi 10 0 128 0'dı. Bunun bir önceki IP adresi ikinci network'ün broadcast adresidir. Bu da 10 0 127 255. Üçüncü network adresinin de broadcast adresi 10 0 191 255. Dördüncü broadcast adresi de 10 0 255 255. İlk ve son IP zaten dediğim gibi network adresinden sonraki ilk IP ve broadcast'ten önceki ilk IP, ilk ve son IP'lerimi oluşturmakta. Diğer networklere bakalım. 5. 6. 7. ve 8. network adreslerimiz. Arkadaşlar 3. oktetteki işimiz bittikten sonra 5'e, 6'ya, 7'ye, 8'e veya ilerikilere geçtiğim zaman bu sefer de ikinci oktette işlemleri yapmaya başlayacağım. Arkadaşlar şöyle, Bir önceki 1'den 4'e kadar olanlarda 3. oktette işlemlerimi tamamladıktan sonra bu sefer ikinci oktete kaydım. Burada bu sefer de birinci 1, 2, 3 bu şekilde yazacağım. Yani bakalım hemen 5. Network adresinin 10, 1, 0, 0, 6'da 6. network adresim 10, 1, 64, 0, 10, 7. de 10, 1, 128, 0. Yine 64, 64 arttırımı yaparak gidiyorum. Broadcast adresi de yine aynı şekilde. Birinci için 10, 1, 63, 255. Altıncının broadcast adresinde 10, 1, 127, 255. Arkadaşlar bu şekilde ilerliyoruz. Kaç alt ağa bölmüştük? 1024 alt ağa bölmüştük. Onda nasıl olacak? Hani bunu nasıl yapacaksınız? Bir bittikten sonra 2, 3 bu şekilde arttıracaksınız ikinci oktetteki işlemleri kaça kadar? 1024 alt ağa bölmüştük. Hemen o kısmı açayım. 1021. network, 1022, 1023, 1024. En son 4 alt ağa geldiğimizde de arkadaşlar ikinci oktetimiz 255 oldu. 1021'de 10, 255, 0, 0 oldu. 1022'de 10, 255, 64, 0. 1023'te de 10, 255, 128, 0. 1024'te de en son 10, 255, 192, 0. Geriye kalan broadcast'leri, son IP'leri, ilk IP'leri dediğim gibi yani daha önceki kısımda anlattığım gibi siz o kısımları tamamlayabilirsiniz arkadaşlar.